İzleyicilerimize hatırlattık. Hocam biz şimdi bugün peygamberlere iman konusuyla alakalı, imanın esası olan peygamberleri doğru tanımayla alakalı konularda gerçekten bazı kişiler evet biz peygamberlere iman ettik derler ama onlara yakışmayan, onlar hakkında imkansız olan, onlar hakkında uygun olmayan ifadeleri söylüyorlar ve onlardan birisi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hakkında birçok yanlış olarak kendisine isnat edilen konular var hocam. İşte bazıları dediler ki fazla evlilikten dolayı kadınlara düşkünlüğü vardı.
Ben buna değinmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Bir kimse dese ki Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam kadınlara düşkün olduğundan dolayı hanımlarını çoğalttı.
Sallallahu aleyhi ve
Bu insan Efendimiz Muhammed'e büyük iftira atmış olur. Dinimizi yalanlamış olur. Bakın Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem
sellem.
Yusuf peygamberin güzelliği ne kadardır? Yusuf peygamberden daha çok güzeldir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu
Hadis-i şerifte Peygamberimiz buyurdu ki: "Mâ ba'athallâhu nebiyyen illâ hasenel vecihi hasenes savti ve inne nebiyyekum ahsenehum vecihen ve ahsenehum savta." Allah bütün peygamberleri güzel yüzlü, güzel sözlü olarak göndermiştir. En güzelleri ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Efendimiz buyurdu ki inne nebiyyekum, sizin peygamberiniz en güzel yüzlü, şekilli ve en güzel sözlüdür.
aleyhi ve sellem.
Bizim Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden, yaratılmışlardan daha güzeldir Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Bu bir. O güzelliğe sahip olan Efendimiz 25 yaşındayken en güzel kızla evlenebilirken, küçük yaşta bir kızla evlenebilirken, anamız Hatice ile kaç yaşındaydı Peygamber Efendimizle evlendiği zaman?
40 yaşındadır.
Anamız Hatice 40 yaşındaydı. Efendimiz Muhammed 25 yaşındaydı.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
En küçük, en güzel kızı seçip evlenebilirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve
Ama dünya zevkleri için değil. Dünya zevkleri için değil. Peygamberler hiç dünyaya düşkün değiller. Peygamberlerin kalpleri ahirete bağlıdır. Dünya zevklerine değil. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir bakın, almış olduğu hanımların kaç tanesi bekardı? Sadece anamız Aişe radıyallahu anh.
sellem. Radıyallahu anh.
Öbür bütün hanımları dul hanımdı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman hanımlarını çoğalttı?
Yaklaşık olarak 52 yıldan sonra hanımlarını çoğalttı. Peki neden çoğalttı hanımlarını? Aleyhissalatu vesselam,
Sallallahu aleyhi ve sellem.
dini maslahat için, İslam'a faydalı olmaları için alimler buyurdular ki bazı aşiretlerden hanım aldı, onları İslam'a yaklaştırdı. Onları dine yaklaştırdı ve İslam hizmeti için, İslam'ı daha fazla yayabilmesi için bazı aşiretlerden hanımlar getirdi. İkinci husus, bazı hanımlarının özellikleri var. Hanımlar Peygamber Efendimiz'den ilim alıp başka hanımlara öğretebilmeleri için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer dünya zevki için olsaydı 15 yaşındayken evlenirdi, daha küçük kızlarla evlenirdi.
Evet.
Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Sallallahu aleyhi ve sellem.
evlenmesi Allah'ın emriylendi ve dinin bir maslahatı olduğu için evlendi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şunu da söyleyeyim. Anamız Aişe'nin gecesi geldiği zaman, anamız Aişe Peygamber Efendimizin hanımların en küçüğüydü. Onun gecesi geldiği zaman ondan tevazuundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan izin isterlerdi. Ey Aişe, bu gece bana müsaade eder misiniz ki ben Bakı'ya gideyim, oradaki müminlere dua edeyim, istiğfar edeyim diye. Anamız Aişe radıyallahu anh'a derdi ki, evet ey Allah'ın Resulü, en küçük hanımı olduğu halde, en güzel hanımı olduğu halde o gecelerde Bakı'ya gider, orada vefat edenler, orada defnedilenlere dua ederdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu neye delildir? Efendimiz dünya zevklerine düşkün değil, kalbi ahirete bağlıdır.
Evet.
Her kim ki dünya zevkleri için Peygamber Efendimiz hanımları çoğaltı derse, o insan dinimizi yalanlamış olur, Müslümanlardan değildir.
Hocam Rabbim Efendimizin şefaatine bizleri nail eylesin.
Amin.
Kısa bir